Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayız. Oyun arkadaşlar, oyunun en iyi forvetleri gelmiş. 107 Bale, 106 SHEVCHENKO gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ikisi de canla başla bitiriş özelliği olarak geliyor. İkisi de forvette mükemmel oyuncular arkadaşlar. Kesinlikle eğer kadronuzda yoksa bence çıkartmaya çalışın. Bugün top açılımı yapacağız. Kadromuzu şöyle gösterelim. Mbappe, Ronaldo'muz var, Rume'miz var ama SHEVCHENKO ve Bale'ımız yok yani bu kadroda. Gördüğünüz gibi Bale'ımızın bombacısı vardı. Bugün 107'sini çıkarmak isteyeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle o zaman top açılımına bir geçelim. İnşallah çıkarabiliriz. Yani gönül ister ki şurada 4-5K MC'miz olsun ama 1650 MC'miz var. Konami bir günde gariban sevindir be oğlum. Bugün hani bugün o gün lan. Bugün o gün kardeşim. Eğer arkadaşlar tek atamazsak gideceğiz. Biraz daha MC yükleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar sizin de özel taktikleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Diğer top açılımlarda sizin taktiklerinizi deneyelim. O yüzden taktikleriniz varsa kesinlikle yazın. Zaten bütün yorumlarınızı okuyorum. Videoya like atan kardeşlerime de inşallah Bale ve SHEVCHENKO çıkar. Benim dualarım kabul olur genellikle. O yüzden like atmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar, biz kendi taktiğimizi bir deneyelim. En aşağıya indik. Kuvvet muvvet diyor. Güçlendirme yuvası diyor. Tamam, buradan çıktık. SHEVCHENKO'ya geldik. En son sayfaya kadar geldik. Andy Cole'a bir kere tıkladık, çıktık. Ondan sonra en aşağıya bir indik arkadaşlar. Döndür dedik kartları, bir kere daha döndürttük, çıktık ve 900 dedik. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal dedik. Haydi oğlum gel oğlum. Haydi taktik yaptık. Gelmedi mi lan? Ananı avradını taktiğinin amına.
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Facundo Torres geldi arkadaşlar. Baş aldık, çıkıyoruz. Gelen oyuncular böyle. Taktiğimiz tutmadı. Böyle taktiğin de. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Hemen bir 200 My Club daha yükleyelim. Bir onlu daha vurmamız lazım. Evet, MC'miz yüklendi. 1010 MC'miz oldu arkadaşlar. Bu sefer çıkardık çıkardık çıkaramadık. Allah da senin belanı versin Konami diyeceğiz. Buradan 107 Grid Bale'ımıza tıkladık. Şöyle biraz içinde dolaşalım arkadaşlar. Özelliklerine falan bakalım. Yani tek onlu da ikisi gelse var ya, burada soyunurum arkadaşlar ya. O kadar yani ha.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şöyle bir iptal dedik, 2 iptal dedik, 3 iptal dedik, 4 de tıkladık. Gel bak, gözümü kapadım. Gözümü kapadım, gel oğlum hadi. Gel lan gel lan. Vallahi gel be. Gözümü kapadım arkadaşlar. Şu an geliyorsa yani büyük ballıyız. Götümüzden bal akıyor. Gelmiyorsa da Allah belanı versin Konami. Açtım. Kim geliyor? Kim geliyor? Mavi forma kim amına? Jackson geldi ananız.
Nicholas Jackson.
Nicholas Jackson. Abi dolandırıldık, gelmedi ya. Gelmedi ya. 110 My Club'ımız kaldı arkadaşlar. Tek atabilir miyiz ki? Ya gelmeyecek. Tek de açtım ananı avradını. Tableti de fırlattım. Yani dolandırıldık arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya.
Vah!
Dolandırıldım da.
Yan hesabımıza çıkmadı. Yani sağlık olsun ne diyelim. Ama arkadaşlar bir tane daha hesabımız var. O zaman ana hesapla arkadaşlar bu 3 oyuncuyu denemeye hemen geçelim. Sağlam bir oyuncu atsın. Sağlam bir oyuncu da deneyelim. Herhalde Arap hattı arkadaşlar. Arapları severiz. Rakibi kadrosuna bakalım. 4-2-4 geliyor. Uzun kontra. Takımı fena değil arkadaşlar. Güzel bir takımı var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle maça git diyelim. Rakibimiz de hazır versin. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçiyoruz. Bir de arkadaşlar sizce 107 Bale mı daha iyidir, 106 SHEVCHENKO mu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Yazdığınız bütün yorumları da okuyorum. Haberiniz olsun. Şöyle de ilk başlama vuruşunu dedik. Gareth Bale'la şuradan atamadık, pas aktaramadık. Ya bir tane şöyle bir santra taktiği kendimize üretsek aslında güzel olur. Şimdi Del Piero Bale'ı atamadı. Del Piero şöyle Pirlo'ya atabilir misin? Samuel Eto'o araya girdi. Rakibimizin ileri attı çok iyi bu arada arkadaşlar. Dörtlü forvet oynuyor. Biraz dikkatli oynamamız lazım bu maç. Şuradan Bale bir tek yapar mı? Fena bir pas atmadı, araya gördü. Şimdi SHEVCHENKO yetişebilir mi? Yetişemedi be. Ya Bale biraz daha güzel atsam var ya, zınklatırdık rakibi. Bu arada güzel paslaştılar bence. Fena değildi derken şimdi. Uf. Bale gel. Bale gel.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar yani salaklık bir yere kadar salak olursun.
Hocam Bale atmak istemiştik be. Del Piero nereye attım be oğlum be. Arkadaşlar golü yedik. Vallahi ben eşeğim. Büyük eşeklik ettik. Ama yani sıkıntı yok be oğlum. Bu rakibi yeriz diye düşünüyorum. Oo, fena da gelmedi. Şimdi Costa Curta hocam hiçbir şey yok. <laughs> Senin. Yani Araplara var ya, torpil geçeceğim diye Allah'tan penaltı vermedi ha. Evet, rakip serbest vuruş kullanacak. Var ya, çizginin tam da yanında. Rakibimiz bir taktik falan deniyor herhalde. Bir şeyler denedi. Serginho şimdi. Aha aldık. Gel kontraya. Gel kontraya diyoruz. Kim var baba? Kimse yok. Niye böyle? Şimdi SHEVCHENKO. Şuradan çıkarabilir miyiz? Çıkardık. Zar zar olsa da çıkardık. Haydi oğlum. Şuradan attık. Bale. Hadi oğlum gider be. Hadi be. Haydi beyler be. Size güveniyorum be. Yaparsanız be. Rakibimiz uzunla çıkmayı tercih etti. Ne oluyor hocam? Ne oluyor şu an? Oyuncular bir tuhaf tuhaf hareketler yapıyor derken ortaya açtı. Uzaklaştırdık. Şimdi SHEVCHENKO indirebilir mi? İndiremedi. Guti. Rakibimiz geldi. Kalecimiz kurtardı. Seken gene kaleci ama Buffon içine aldım Buffon. 1-0 geri düşüyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım comeback'i atabileceğiz mi? Yani bizim büyük eşekliğimiz, orada o golü atsaydık şu an bu durumda olmazdık derken Bale aktarabilir mi pasını, alabilir misin Bale? Ya alsana Bale, neyi bekliyorsun kral, neyi bekliyorsun yani, ben sana öyle diyeyim. Şimdi Lampard attık. SHEVCHENKO Bale'ı gördü. Gırıt Bale Bale Bale. Sokarım dedi lan. Böyle işim vaziyetinin içine sokarım dedi, attı. 1-1 oldu arkadaşlar maç durumu. Daha devamı gelecek abi. Ben umutluyum. Ben ümitliyim arkadaşlar. Bunlar yarayacak rakibi. Biz de gene Şurada oyuncuları görmemiz lazım hocam. Kaçırır mıyız Bale'ı? Bale kafanla değil oğlum be, ayağın var lan. Güzelim ayağın varken niye kafanı kullanıyorsun Bale? Tamam kardeşim, yani kafanı kullanacağın yerde olacak da hangi kafaya mı anladın sen? İlk yarımız 1-1 bitiyor arkadaşlar. Bale'ın güzel bir golü var. Bale baba senden bir gol daha bekliyoruz. SHEVCHENKO sen de atabilirsin kral. Zaten Shevchenko'nun hani namını biliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada biraz daha Gareth Bale deniyoruz. Gerçi at gibi koşuyor ya. O bir tane golü var ya, adam çok hızlı baba. Şimdi Gareth Bale. Aradan bir asist yapar mı Del Piero? Del Piero abi Shevchenko'yu attıralım. SHEVCHENKO abi bitiricilikleri çok iyi be. İkinci yarının başında mükemmel geldik. Yani oradaki Bale'ı da kullandık. Shevchenko'yu da kullandık. Mükemmel bir gol bulduk hocam. Devam ediyoruz. Daha goller istiyoruz. SHEVCHENKO kaçırdık şimdi. SHEVCHENKO biraz bekledim. Şuradan bir Abraham kim lan?
Kim lan bu?
Bale'la arkadaşlar çıkaran olursa kesinlikle bir çift vuruş çıkarmaya çalışsın. Gol yiyeceğiz. Eyvah. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o çekti. Şuradan araya girdik. Çıkaralım baba. Oradan bir top çıksın. Guti. Abi geldi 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 geldi. Ay yemedik. Allah'tan yemedik. Samuel Eto'o dışarıya attı. Şimdi şuradan Shevchenko'yu atalım. Topu indirmeye çalışsın. Yoksa bizi indirecekler. İndiremedik. Bizi indirecekler o zaman. Aha aşağıda gördük şimdi. SHEVCHENKO kaçar mı? Abi ben Shevchenko'ya atmıştım. Sen nereye atıyorsun oyun? Bir kendine gel be oğlum. Evet maçımıza devam ediyoruz. Şöyle Buffon'la dikelim. Andy Cole indirebilir misin oğlum? Nunes indirdi ama bizde kaldı gene de Hones. Mükemmel pas. Hones'e gel dedik bir daha. Şimdi attık. Şimdi bir havadan pas. Andy Cole çaprazdan vurdu. Kimi? Kimi vurdu kaleci? Andy Cole keşke ataydım be oğlum onu. Maça girdin gibi. Şuradan bir Ricardo attık. Hata yaptık. Eyvah bizde kalması lazım. Nesta gir araya Nesta. Kaleciyi açtım bu arada. Kaleciyi açtım. Atamadı. Oo! Abi gene önünde kaldı ya. Bütün toplar önünde kalıyor çocuğun ya. Şimdi Kimi? Şuradan Andy Cole'a. Şuradan Kimi'ye. Kimi demişim. Bale'a. Andy Cole vur artık. Vur artık Andy Cole vur artık. Mükemmel abi pas attık da. Bu arada arkadaşlar gizli forvette de iş yapıyor. Bale niye atladın topun üstünden kral? Ben Bale'ı beğendim. Gizli forvette de beğendim. Güzel oynuyor. Şuradan kaçırdık. Andy Cole atarsın Bale'a. Bale döner. Oha hocam Bastoni adamın içinden geçti ya. Böyle bir şey olabilir mi abi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet topumuzu dikelim. 2-1 öndeyiz arkadaşlar. Ya bir gol daha atsak bence çok tatlı olacak. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama biz gol yemezsek iyi bu arada. Ya şuradan bir çıkaralım. Tamam Kimi? Attık şimdi. Andy Cole'u kaçırabilir miyiz? Şurada kaçan bir Bale var. Ananı avradını geçmedi be. Şimdi Bergomi. Bitirme hoca bitirme. Bir gol daha atacağım ben. Kafaya koydum. Şuradan Bergomi. Hop. Bir daha attık. Andy Cole'a. Bir asist yazar mısın? Kylian Mbappe'nin ara girdi ama.
Evet arkadaşlar, maçımız 2-1 bitiyor. Bale ve Shevchenko'nun golleriyle maçı kazanmayı biliyoruz. Ama ben pek tatmin olmadım arkadaşlar bu maçta. Andy Cole'u da denemek istiyorum. O yüzden hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer rakibimiz Ahmetcan Kuzu geldi. Evet, kadromuz geldi. Arkadaşlar ben bir menajer değişikliğine gittim. Inzaghi pek bana göre değil gibi arkadaşlar. Burada Deskamps'ı aldık. O yüzden Shevchenko'nun 105'e düştü. Ama siz 106'da yapabilirsiniz. Ben çok uğraşmadım. İleri üçlümüzü koyduk arkadaşlar. Rakibin de kadrosuna bakalım. Ahmet'in kadrosu eski bir epiklerden oluşan kadro, 4-3-3 oynuyor. Şöyle de hazır verelim. Ahmet de hazır versin. Hemen maçımıza geçelim derken hazır verdi zaten. Şöyle Andy Cole'la Shevchenko'ya atalım. Shevchenko'dan Bale'a. Şu ileri üçlüyü kaçırabilir miyiz? Kaçar mısın be Shevchenko'm? Kaçmadı be. Oo, Oliver Kahn'la dikti, kısa kaldı. Andy Cole'a atar mı Bale'a? Ah be, geçmedi. Şimdi Costa Curta. Şurada Rijkaard'a atarız. Şuradan kaçırır mıyız? Uy, güzel kaçtı. Andy Cole şuradan görür. Ulan Lampard dayalan diyeceğiz. Rakibin defansına çarparak gol girdi lan. Çok saçma bir gol, gol sevincini geçelim. Ahmet'e ayıp olur şimdi. Şimdi Arapları domaltıyoruz falan ama arkadaşlar yani Türk kardeşlerime saygım sonsuzdur. Evet, golümüzü bulduk arkadaşlar. Yanlışlıkla yani orada Lampard'ın güzel füzesi. Ulan şuradan kaçırır mıyız? Şuradan kaçırır mıyız? Tekimizi yapar mıyız? Andy Cole kaçar mısın oğlum? Ah be. Denedik ama kaçmadı be. Başaramadık be abi. Kaçtı. Kaçtı Shevchenko'yu ama Bale o pası atman lazım kral. Bence atman lazımdı yani. Alırız, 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 alırız. Tamam bizde. Shevchenko şimdi. Attı Bale'a. Bale aradan gör artık Bale. Gizli forvette pasları pek iyi değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Demek ki biraz şut denememiz lazım orada. Yani çok mu pas deniyoruz acaba? Dediğim gibi arkadaşlar gizli forvette Bale biraz daha pasör değil de şutör olmalı. Yani fazla pas denemeyin. Çünkü atamıyor yani. Aha. Eyvah. Tamam tamam, kontraya çıkarız. Baba kontraya çıkarız. Şuradan atmam lazım hemen. Tamam, en üstü görmemiz lazım. Shevchenko bomboş. Orada bir detone oldu. Kaleci açtı. Shevchenko attı. Kaleciyi açarsan fark etmez diyor. Shevchenko yazarım diyor yani. O golü atarım diyor. Abi Shevchenko Bale çok iyi ya. Gerçekten çok iyiler arkadaşlar. Takımınıza var ya hız katar hız. Yani top açılımı yapın bence ya. Yani eğer gerçekten paranız varsa, zenginseniz derken Bale'ı kaçırtamadık derken Bale aldı. Ne oluyor lan? Ne oluyor anasını satayım orada?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Şöyle 6 pas dedik. Açtık ortamızı. Kim vurursa gol olur. Bergomi vuramadı. Eyvah, rakibimiz kontraya geliyor derken Maldini yatırın oğlum. Orada kim varsa öldürün. Ramos'un öldür dediği işi var ya arkadaşlar. Anladınız siz şeyi. Ben pek konuşamadım ama. Kardeşim o geçmez. Geçmez. Oha geçti lan. Eyvah.
Tamam araya girdik. Yemeyelim. Yemeyelim be oğlum be, yemeyelim. Dakika 31'de gol yemeyelim be. Önünde kaldı Ahmet'in. Ahmet güzel bir gol attı. Helal olsun be Ahmet. Varsın kardeşim bu önünde kalmalarda. Şuradan peki biz bir santra taktiği çözmemiz lazım. Harbi yapamıyoruz çünkü var ya. Abi ikinci golü yemeyelim. Lampard. Çok iyisin. Hadi be oğlum be. Oradaki paslaşmaları daha güzel yapmamız lazım bence. Hadi oğlum Bale. Alamadık. Oo, fena geldi çocuk. Çocuk fena geldi. Tamam biz de. Şuradan atalım. Şuradan Lampard. Bir daha Lampard atalım. Benim nikah ne oluyor oğlum? Herkes yattı orada. Tamam Pirlo. Abi hadi oğlum. Haydi oğlum. Abi herkesi yatırıyorsun. Ahmet ne yapıyorsun oğlum? Ahmet sinirli bir kardeşimiz yani, gelene gideni yatırıyor. Değişik değişik hareketleri var. Ulan sana şuradan bir free kick yazmaz mıyım lan? Ulan Ahmet sana şuradan bir koymaz mıyız? Denemekten zarar gelmez. Ah be. Orada gene bir çarpıp girseydi ne gülerdim var ya. Şuradan alır mıyız peki? Tamam Ricard. Ricard alabilir misin be oğlum? Rakip değişik değişik çalımlar deniyor. Aha geldik. Geldik bu sefer. Shevchenko yaz oğlum. Ya Shevchenko kaçırmaz kaçırmaz. Shevchenko kaçırmaz Ahmet'im. Shevchenko kaçırmaz. O kalecinin karşısına geçerse yazar yani diyoruz oğlum. Üçün birini aldım be Ahmet. Evet ilk yarımızda bitecek gibi arkadaşlar. Endli. Ah be zorlasan alırdın lan. Evet ilk yarımız 3-1 arkadaşlar. Shevchenko kaç tane gol attı ben sayamadım lan. Hat-trick yapmış bile olabilir bu arada. Ama abi Shevchenko mükemmel, muazzam. Gareth Bale de çok iyi. Abi çok güzel oynuyorlar ya. Tamam Ahmet geliyor. Ahmet güzel güzel paslaştın. Bakalım son noktayı koyabilecek misin? Kalecimiz mükemmel tokatladı. Şuradan bir çıkarmayız. Shevchenko bir de Entli'yi attıralım. Hadi oğlum be Entli. Yar lan orayı. Şöyle aşağıya bir pas. Ya senin pasın. Şimdi Pirlo'yu atalım. Şöyle Pirlo'muz atsın. Tamam güzel çıktık. Puyol'u gel lan. Getir lan Puyol'u. Oha hocam Ricard omuzu koydu, bizim Pirlo'yu yatırdı. Ya abi şu orta sahada biraz daha iyi oynamamız lazım. Lampard'la aldık şimdi. Shevchenko. At oğlum Pirlo'ya. Pirlo güzel bir orta açabilir miyiz? Güzel bir orta açabilir miyiz? Bale, Bale, Bale. Ayak desem var, kafa desem var. Adamda her şey var abi. Mükemmel bir kart. Bale'la golümüzü buluyoruz. Rakibimiz arkadaşlar oyuncu değişikliğine gitti. Biz de hemen değiştirelim. Derken maçtan kaçtı. Bu büyüklük halis mi? Gareth Bale'ın rakibi kaçırtması halis mi diyoruz. Şöyle bakalım 18 puan verdi. 1776 puan olduk arkadaşlar. Herhalde zaten 1-2 maç daha atarsak birinci klasmana çıkarız. Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu 3 oyuncuyu çıkarın, oynatın baba. Kadronuza hız katar, oyunculuğunuzu geliştirir diyoruz. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.